Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu dün Erdoğan'ın Almanya ziyaretine ilişkin yorum yapmıştım. Fakat o yorumlara ilişkin acayip tepkiler geldi. Efendim bizim Cumhurbaşkanımız böyle posta koyar, bizim Cumhurbaşkanımız işte böyle gerçekleri dile getirdi. Bizim Cumhurbaşkanımız dik durdu vesaire. Tabii haklı olarak onlar kendilerince çok haklıdırlar. Fakat uluslararası nezaket kurallarına baktığımız zaman ekran karşısında ve ekran arkasında aynı olmak diye bir durum söz konusu olmalı. Şimdi Erdoğan da tam tersi. Nasıl? Biliyorsunuz Erdoğan dün Scholz'la yaptığı görüşmede, o görüşme bittikten sonra görüntülerini paylaşmıştım. Scholz'un elini tutmadan, Başbakan Scholz'un elini tutmadan ayrılmıştı ve arka tarafta gitti. Bunlar akşam yemeğinde tabii buluştular. Akşam yemeğinde heyetler görüştü. Scholz ve Erdoğan bir araya geldi. 2 saatlik bir görüşme yaptı. Alman basını yansıdı. Şimdi ekranlar karşısında bu kadar tepki gösteren Erdoğan o görüşmelerde birçok öneri sunuyor Almanya'ya. Almanya bir kısmını kabul ediyor ve bir kısmını da reddediyor. Mesela diyor ki, örnek bir tane söyleyeyim. Alman basından bugün yapılan manşetlerden bir tanesi, Der Spiegel bunu manşet yaptı. Mesela Erdoğan diyor ki ya işte Hamas'la İsrail arasında biz Almanya ile birlikte arabuluculuk yapalım diye. Almanya bunu reddediyor. Almanya Hamas'ı terör örgütü olarak kabul ediyor ve bundan sonra terör örgütüdür diye cevap alıyor. Yine birkaç konuda daha Almanya öneri getiriyor ve Almanya hepsini reddediyor. İsrail konusunda yine Almanya reddediyor. İsrail'in yanında olduğunu sürekli söylüyor. Şimdi Erdoğan en az 5-6 tane anlaşmaya imza atmış. Ekonomik işbirliğidir, diğer yine mültecilerle birlikte konusunda işbirliği, buradaki mültecilerin bir kısmının geri göndermesine dair yapılan işbirlikleri falan. Yani demek istediğim şu arkadaşlar. Ekran karşısında başka bir Erdoğan var. Kükreyen, böyle sert giren, böyle dik duran ama arka planda Almanya'nın ve diğer güçlü ülkelerin her dediğine evet diyen bir cumhurbaşkanı var. Maalesef öyle söyleyelim. Neden? Bu kadar İsrail'e tepki gösteren, bu kadar İsrail'i terör devleti olarak ilan eden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu ana kadar 45 gündür bu savaş devam ediyor. Tek bir resmi karar aldığını bana duyurabilir misiniz? Bir İsrail malını boykot ettiğini bana söyleyebilir misiniz? Bir tane İsrail diplomatını sınır dışı ettiğini, elçiliğini Dışişleri Bakanlığı'na çağırdığını, resmi olarak, devlet olarak, hükümet olarak herhangi bir karar aldığını bana söyleyebilir misiniz? Hayır. Peki o zaman konuşmaktan başka ne yapıyor Erdoğan? Hiçbir şey yapmıyor. İşte sizin bunu anlamanız gerekiyor. Önemli olan konuşmak değil, önemli olan o konuşmaları yerine getirmektir. İcraattır, icraat. Görüşmek üzere ama sinirlenmeyin, biraz sakin olun. Sakin kafayla düşündüğünüz zaman benim haklı olduğumu anlayacaksınız. Ekranlar karşısında kükremek değil, arka planda sizin söylediklerinizi uygulamanız gerekiyor değil mi? Saygılar.